Bu büyük aslanın adı Bonedigger. Oklahoma eyaletinin Vinewood şehrinde bir egzotik hayvanat bahçesinde yaşıyor. Bu ormanlar kralının çocukluğu pek kolay geçmedi. Doğduğu anda veterinerler onun bir sağlık sorunu olduğunu fark etti ve ona kemik erimesi teşhisi koydular. Bu hastalık Bonedigger'ı engelli kılıyordu. Ormanların kralı bu yüzden depresyona girmişti ve o an kendini oldukça çaresiz hissediyordu. Ama hiç beklemediği birisinden bir destek gördü. Milo adındaki ufak bir köpek bu aslanın biraz desteğe ihtiyacı olabileceğini düşündü ve aslanı yalnız bırakmamaya karar verdi. İşte bu yüzden de Milo ve arkadaşları Bullet ve Angel'la ormanların kralına yardım etmeye karar verdiler. Onu korudular ve onun yemek yemesine yardımcı oldular. Köpekler Bonedigger'dan iki yaş daha büyüktü. Ancak bu dörtlünün resmine bakınca bunu söylemek oldukça güç. Dördü beş yıldır arkadaş. Tüm bu süre boyunca John Rickey adındaki bir görevli onların arkadaşlığını merakla izledi. Köpeklerin aslanı büyük bir köpek olarak gördüğünü ve ona bir aile üyesiymiş gibi davrandıklarını fark etti. John şunları söyledi. Bu beş kiloluk köpeklerle iki yüz kiloluk aslanın arkadaşlığı oldukça eşsiz. Boyun ve dış görünüşün hayvanların birbirlerini sevmesi için hiçbir öneminin olmadığını kim düşünebilirdi? Bu küçük köpeklerden biri bazı günler aslanın dişini temizlemesine yardımcı oluyor. Hayvanat bahçesinde çalışan görevliler köpeğin Bonedigger'ın dişini temizlemesinden oldukça etkileniyor ve buna oldukça şaşırıyor. Gerçek arkadaşlık hiçbir sınır tanımıyor. Bu arada aslan da bu yardımları için diliyle köpekleri yalayarak teşekkür ediyor. Yemeklerini bile birlikte paylaşıyorlar. Aslan diğer köpeklere hiç aldırış etmiyor ve bu da Bonedigger ve Milo arasındaki arkadaşlığın yalnızca karşılıklı besledikleri hisler ve aralarındaki iletişim sayesinde kurulduğunu kanıtlıyor. Sanki çocukluk arkadaşı gibiler. Hiçbir köpeğin kükrediğini duydunuz mu? Eğer duymadıysanız Oklahoma'ya gidip Milo'yu görmelisiniz. Uzun süren bu arkadaşlıkta köpekler aslandan bir takım şeyler öğrendi ve işte bu yüzden de Milo tıpkı Bonedigger gibi kükremeye çalışıyor. Hayvanat bahçesi çalışanları köpeğin de kendi duygularını kükreyerek belirtmeyi seçtiğini söylüyor. Özellikle de duygularını. Pek başarılı olamasa da köpek aslanı taklit etmeye çalışıyor. Bonedigger'ın kükremesini kilometrelerce uzaktan duyabilirsiniz. Bilindiği üzere aslanlar birbirleriyle böyle iletişim kurar. Bonedigger ve Milo arasında oldukça güçlü bir bağ var ve bu yüzden de iletişimde ve birbirlerini anlamakta bir sıkıntı yaşamıyorlar. Pek çok insan hayvanat bahçesine gittiklerinde koskoca bir aslanla minnacık bir köpeğin birlikte yaşadığını görünce çok şaşırıyor. Bazıları böyle bir birlikteliğin köpek için güvenli olmadığını ve ormanlar kralının her an köpeği yaralayabileceğini bile düşünüyor. İşin ilginç yanı ise hayvanat bahçesi yönetimi aslında hayvanları ayırmaya çalıştı.
Milo'yu aslandan uzaklaştırıp aslanı da büyük evinde yalnız bıraktılar. Ancak aslan yemek yemeyi ve yürümeyi bıraktı ve günlerce hiçbir şey yapmadı. Ardından da yönetim Milo ile arkadaşını yeniden birbirlerine kavuşturmaya karar verdi. Bu sayede aslan eski haline dönmüştü. O zamandan beri de hayvanat bahçesi yönetimi bir daha onları ayırmayı hiç düşünmedi. Köpekler aslana o kadar alışkın ki birlikte uyuyorlar. Kimse bu hayvanlar arasındaki arkadaşlık bağını anlayıp mantığa oturtmasa da herkes bu koca aslanla küçük köpeklerin birbirlerine sevgi gösterisinde bulunmasını hayranlıkla izliyor.